Müşteri tavlamak için Allah Celle Celaluhu demek. Abdullah bin Mübarek rahmetullahi aleyh, kölesi satış yaparken peygambere salavat getirirse sallallahu aleyhi ve sellem o gelirinden yemez ve sen peygambere salavat getirerek malı övdün, müşteri tavlamak için salavat getirdin, sakın böyle yapma. Müşteriye malının ucuz olduğunu veya güzel olduğunu söyleme. Malı önüne koy, sesini çıkarmadan sat diye öğüt verirmiş. Bir keresinde Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh çocuklarına ekmek almak için çarşıya çıkar, ekmekçinin ekmeği satarken Subhanallah, La ilahe illallah diye tesbih ve tehlil getirdiğini, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat okuduğunu görünce Fudayl rahmetullahi aleyh o adamdan ekmek almaktan vazgeçer, kendisi ve çocukları o gün aç yatarlar. Ertesi gün çarşıya çıktığında sessiz sessiz ekmek satan birini görünce ondan ekmek alır. Kendisine Ebu Ali, bu hassasiyet pek basit bir şey dediklerinde şöyle mukabelede bulunur. Sizlerin pek basit gördüğünüz bu şeyin beni cehenneme götüreceğinden endişe duyuyorum. Yunus bin Ubeyd rahmetullahi aleyh hırka ve aba satardı. Havanın bulutlu olduğu gün ne satış yapar ne de çarşıya çıkardı. Kendisine bu tutumunun nedeni sorulduğunda şu açıklamayı yapardı. Çünkü müşteri kusurlu bir malı bulutsuz havada güzel görebilir. İmam Şarani, Tembihül Muhterrin tercümesi, sayfa 305-306. Ashab-ı kiramın radiyallahu anhum ecmain abdestleri nasıldı? Hazreti Osman'ın radiyallahu an azatlısı Humran bin Eban, onu abdest alırken gördüğünü ifade ederek şöyle anlatmaktadır. Önce bir kap su istedi ve ellerine 3 defa su döküp onları yıkadı. Sonra sağ eliyle kaba daldırarak aldığı su ile ağzını çalkaladı, burnuna su verip dışarı attı. Sonra 3 defa yüzünü yıkadı. Sonra dirseklere kadar 3 defa kollarını yıkadı. Sonra başını mesetti. Sonra ayaklarını topuklarına kadar 3'er defa yıkadı. Ondan sonra da Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisini nakletti. Kim benim abdest aldığım gibi abdest alır da kendisini tamamen Allah'a vererek 2 rekat namaz kılarsa Allah onun geçmiş günahlarını affeder. Eşref Ali Ettehanevi, Hadislerle Hanefi Fıkhı, Cilt 1, sayfa 17, 2 Aralık Mevlana Takvimi.